Ebru Şallı'yı çok eski yıllardan bu yana tanıyoruz, biliyoruz ve takip ediyoruz ki sen bir de lise arkadaşısın.
Tanıyoruz.
Şimdi Ebru'nun yüzündeki değişim gün geçtikçe daha fark edilebilir hale geliyor. Özellikle son durumu. Yani o dolguların fazlalığı, buradayım diyor dolgular.
Yani şimdi ben onları Nişantaşı Kız Lisesi'nden tanıyorum. İkisinde derece aldığı zaman da okuldaydık zaten.
Evet.
Ebru Şallı o kadar güzel bir kızdı ki.
Çok. Ben de.
Yani o zaman da ben buradayım diye böyle o havasını hissettirirdi. Eteği böyle kıvırır, kıvırır, kıvırır böyle dizinin üstünün üstüne kadar. Saçları böyle ıslatır, jöleler geriye doğru örer ve yürüdüğü yollarda bir bakan bir daha bakardı.
Ne şanssız bir lisede okumuşsun.
Demet Şener, aa ben de çok güzeldim, yapma, anlatacağım, hikayem var.
Sen, özür dilerim, pardon, doğru.
Demet Şener, Ebru Şallı'nın tam aksine etek neredeyse böyle, etek boyu neredeyse bileklerinde, saçlar böyle sıradan, hiç dikkat çekmeyeyim falan öyle bir kızdı.
<laughs> Pot kırdım.
Tam birbirlerinin zıttıydılar aslında.
Evet.
Hatta Demet Şener Türkiye Güzeli seçildiğinde bizim mezuniyet yılımız.
Ay çok güzeldi.
Ben böyle süper giyinmişim. Topuklu ayakkabılarım falan böyle mezuniyet töreninin yapıldığı yere giriyorum. Kapıda güvenlik görevlisi durdurup bu senenin Türkiye Güzeli siz misiniz efendim dedi. Al bakalım ne diyeceksin buna?
Bütün şanssızlığı annesi Ayşe teyze güzellik yarışmasına katılmasına izin vermedi.
Bravo.
Kariyerin önde dedi.
Ayağımda şöyle bir topuklu ayakkabı vardı, düşünebiliyor musun? O kadar uzun gözüküyordu.
Demet Özdemir topuğu mu?
Demet Özdemir topuğu, bravo. Aynen öyle. Şimdi bakıyoruz tabii, ikisi de çok değişmiş. Demet sanki daha bir az mı değişmiş diyeceğim ama fotoğraflara baktığın zaman hiç değişmemiş gibiler. Ama görüntülere baktığın zaman değiştiklerini görüyorsun.
Yok, fotoğraflarda da belli.
Fotoğraflarda hani biraz evet, eski ve yeni halleri.
Ha şu eski halleri herhalde bu taraf.
Bak mesela bu karelerde çok belli değil Mügeciğim. Yine oynanmış fotoğraflarla da.
Ha.
Ama görüntüde röportaj verirken baktığın zaman Ebru Şallı'ya özellikle getirebilirsek görüntüyü, Ebru'nun yüzünde ciddi bir değişiklik var.
Röportajda daha belli.
Her ne
Var gibi
Oynamıyor.
kadar yüzümde hiç estetik yok, ufak tefek dokunuşlar var dese de var bir şey.
görünüyor, evet.
Şimdi bizim güzel dememizin ötesinde zaten Türkiye onları beğenmiş ve taçlarını takmışlar. İnsan niye güzelken daha da güzel olayım, daha da güzel olayım? Zaten çok güzelsin. Hani böyle bir yarı arada falan kalsan, bir gaza gelsen yaptırabilirsin.
Ve güzel de yaş alıyordu.
Ama zaten çok güzel kadınlar ve bunun daha 50 yaşı var, 60 yaşı var, 70 yaşı var.
Tabii. Daha 40'larında Ebru'da, Demet'te.
O dolgular daha sonra sana başka türlü dönüyor yani.
Bilemiyorum. Benim konularım değil bunlar.
Peki tura devam edebiliyor muyuz? Bitti mi turu?
Evet.
Edelim, edelim.
Edelim.
Faik Öztürk Arap şeyhlerine özendi ve bu kostümle kamera karşısına geçti.
Arap şıhımı buldum, gördünüz mü?
İsim değişikliği var mı?
Evet.
El Faik.
Geldiler, abi sürpriz yaptık. Arkadaşımızın doğum günü.
El Faik Öztürk yurt dışından gelen misafirleri için bu kostümü giymiş.
Bunu Avusturya'da, Viyana'da yaşıyor. Bugün doğum günü. Ona özel bir sürpriz yapayım dedim. Bu kıyafetleri giydim. Bunları. Türkiye'de de en geçerli kıyafet bu biliyorsun. Bu kıyafet kimde? Para onda.
Safiye Soyman hayat arkadaşının anlattıkları karşısında gülmemek için kendini zor tuttu.
Bana yaptığı sürpriz ne biliyor musun? Hadi hadi Safiye hazır mısın? Hadi geliyoruz. Meleklerin, umutların doğum günü hadi dedi. Kapı zile bastı. Ben de dedim ki Faik, Faik açar mısın kapıyı diyorum yukarıda. Ben de aşağıda hazırlanıyorum. Kapıyı bir açtım ki. Bir ses soluk yok Faik'te tabii. Kapıyı açtım bu. Aa!
Tanımadı beni.
Tanımadım böyle.
Beyefendi siz kimsiniz diyor.
Korktunuz mu? Peki korktunuz mu?
Şoka girdim.
Tanımadı beni lan.
Vallahi tanımadım.
Oğlum bu dünyada da haberi yok.
Tanımadım. Tanımadım.
Bir alt katta diyor. Bir alt katta komşuya geldiler herhalde.
<laughs> Ay dedim ki ayol dedim. Bir sen eksiktin, Arap şığım geldi dedim.
Safiye Soyman El Faik modeline pek alışamamış.
Yok ya. Ben onu Faik'i tek başına öyle seviyorum. Ama tabii ki geçici olarak bir Arap şıhım oldu yani. Evet, Arap'ım oldu bir tane.
Arap oldu.
<laughs>
Faik Öztürk kameralara terliklerini de gösterdi.
Arap şıhı olduğu için kırmızıyı böyle frapanı çok severmiş.
Arap.
Kendi.
<laughs> Arap.
Aa, ay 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 ayıp, ört. Ört ayıp.
Faik Öztürk'ün elinde bir tek tesbih eksikti. Tesbih yıllardır Ferman Toprak'ta. Ferman Toprak ve eşi Hilal Toprak aynı geceye davetliydi. Toprak ailesi İstanbul trafiğinden şikayetçi.
Beykoz'dan 6:20 geçesin 1 saat 40 dakikada ancak gelebildik.
Ferman Toprak'ın trafik çözümü hayli ilginç.
Benzin 100 lira olsa bu trafik rahatlayacak gibi gözüküyor.
Dünya Yerinden Oynar oyununun gala gecesindeyiz. Dizi ve sinema dünyasının tiyatro aşığı ünlüleri, oyunun yönetmeni Mert Fırat, Melisa Sözen ve Didem Balçın, oyuncu kadrosunda yer alan arkadaşları Özge Bora destek için geceye katıldı. Melisa Sözen oyuna sosyal sorunlara temas ettiği için bayılmış.
Türkiye'de kadın olmak başlı başına bir yaşam mücadelesi vermek demek. Bütün dünyada aslında böyle ama özellikle Türkiye'de kadın cinayetleri, kadınların günlük hayatta maruz kaldıkları sorunlar ve cinsiyet eşitsizliği, bütün bunlar zaten yani hepimizin artık geride bırakmamız gereken ama hiçbir şekilde kanunen ya da korunmadığımız için herkesin elini kolunu sallaya sallaya kadınlar üzerinde kontrol beyan edebildiği yahut hayatlarına son verebildiği bir dönemden geçiyoruz. Her şey daha da ayyuka çıktı maalesef. Gittikçe de artıyor.
Pantolon askısıyla hayli şık bir imaj yakalayan Timur Ölkebaş yaz sezonunu noktalamış ve kışa bomba gibi hazırmış.
Valla ne yapıyoruz? Şu an işte bir iki tane senaryomuz var beklediğimiz. Görüşmelerimiz var.
Bazı organizasyonlarımız var. Yeri ve zamanı geldiğinde açıklarız zaten.
Oyunun yönetmeni Mert Fırat, yakın arkadaşı Didem Balçın'la röportaj verdi. Balçın, Mert Fırat'la gurur duyuyor.
Gözlerim doluyor onunla. <laughs> Evet öyle gururluyum. Tabii ki gururluyum. Yani Das bizim çocuğumuz. Mert benim kardeşim. Yani o yüzden de çok mutluyum şu anda. Çok heyecanlıyım gerçekten.
Oyunda sahne alan Özge Borak, 2. sayfa izleyicilerine bir mesajla başlıyor röportaja. Mert Fırat,
İlk oyunun çıkışı ve doğal olarak bu oyun makyajı. Komple simliyim şu an. Hani ne yaptı bu, delirdi mi demesinler. Oyunumuzun makyajı böyle.
Mert Fırat, Özge Borak'ı yere göğe sığdıramadı.
Hem şarkıcı hem dansçı hem oyuncu. Dolayısıyla böyle bu oyun için olması gereken bütün özellikleri taşımanın yanı sıra bir de sabırlı ve yetenekli olmasından da kaynaklı. Ya hepimizin gıcık olacağı bir insan tipi.
Özge Borak hayli kilo vermiş.
Birinin konseri oluyor, birinin başka bir daha önceden verilmiş sözü oluyor, o oluyor, bu oluyor derken çıkarınca günleri dediği gibi aslında çok sıkı, çok yoğun bir prova çalışma dönemi olması münasebetiyle de gerçekten hepimizin toplamında bir insan kilosu gitmiştir.
Diva kameralar karşısında.
Ayağımı suya sokmadım.
Neden? Bizden korktuğunuz için mi yoksa?
Ay siz kimsiniz de sizden korkacağım ayol. Ayrıca korkulacak bir tarafım mı var? Yavrum.
Bülent Ersoy'un geçen sene konser için Kıbrıs'a giden ve sahte PCR testleri nedeniyle tutuklanan orkestra üyeleriyle kavgasında gelişme yaşandı.
Bülent Ersoy'un mu? Görsün. Evet. Hani şeyini arayacakmış Bülent Ersoy. Servetimi arayacağım diyor Bülent Ersoy. Utanmadan bir de bak. Herkes işinden gücünden etti. Devlet memurluğundan etti Bülent Ersoy. Sahtesi almadık ki biz. Evrak olduğunu bilmiyoruz ki.
Küsler barışmış.
Her ailede, her annenin evlatları arasında da, anne evlat arasında da efendim bir şeyler oluşur. Aslında önemli, çok önemli bir şeyler de yoktu.
Bülent Ersoy 8 yıl önce bir televizyon programında da orkestrasını yöneten Şef Onur'la canlı yayında kavga etmişti.
Ben bir şey yapamam.
O zaman neticelerine katlanırım.
Evet, yani burada...
Kaldı 2 hafta.
Şef Onur Özel Çağlayan ana kucağına döndük dedi.
Gerçekten kıymetli solistim, bizim gerçekten ana dediğimiz, abla dediğimiz çok önemli Türkiye'nin divası. Onunla birlikte yıllarca çalıştık. Evet, üzücü olaylar yaşandı, geçti. O anlık psikolojiler oldu. Ama şimdi gerçekten dediği gibi sayın solistimin ana kucağına döndük. Bundan sonra inşallah şahlanarak devam ediyoruz.
Bülent Ersoy, orkestra elemanları Kıbrıs'ta tutukluyken özellikle yargı üzerinde etki yaratmamak adına Kıbrıs'a gitmediğini söyledi.
Kaça satın alındınız da bunları bıraktınız gibilerinden bir spekülasyon olsun istemezler. Ve yine arkadaşlarıma bir zararım olabilirdi yani bu.
Fakat onları iki kere aradım.
Oyuncu Ekin Türkmen spor yazarı sevgilisi Okan Can Yantır'la ilk kez görüntülendi. Emirgan'da yemek yiyen ikili çok keyifliydi. Ancak Ekin Türkmen yemekten erken kalktı.
Mutluluklar diyelim mi biz Okan Bey'le?
Efendim? Teşekkür ederiz. Evet.
Ne zamandır?
Yeni.
Aa, nasıl gidiyor peki?
<laughs> Evet. İyi, yolunda her şey. Yolunda.
Ne kadar süre oldu? Böyle öğrenmek isteriz biz de tabii ki.
Yani yeni diyeyim. Yeni başladık. Güzel gidiyor, her şey yolunda.
Sizi de böyle uzun süre biriyle görünce biz de biraz şaşırdık tabii ki.
<laughs> Evet.
Ne ikna etti sizi?
O kadar detay vermek istemiyorum ama mutluyum. Her şey yolunda. O kadar diyeyim.
Peki, mutluluklar dilerim tekrardan o zaman.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür